Güneş, kum, deniz üçlüsünün başkenti Bodrum'a muhabirimiz Ayhan Oral'a bağlanıyoruz şimdi. Plajların Barbie bebeği Seda Üren yanında. Geçtiğimiz günlerde tarzını çok konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Bakalım Ayhan ve konuğu Seda Üren bugün neler konuşacaklar. Ayhan merhaba, sendeyiz.
İyi yayınlar, sevgiler, saygılar herkese merhabalar. Şu anda bulunduğumuz nokta Yalıkavak'ın zirvelerinde bir bostan. Yanlış duymadınız, bostandayız.
Ba gel bostana gel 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 gel.
Seda,
E biz daha biliyorsun yeni gelmedik, geri geldik dostum. <laughs>
evet, yayın konuğum Seda Üren'le beraberiz. Şarkıcı Seda Üren biliyorsunuz sağlıklı spor yapıyor, sağlıklı besleniyor. Bize Bodrum'da sağlıklı bir Bodrum kahvaltısı e, için gerekli neler var?
Nasıl hazırlanır? Evet.
Bostan'dan başlayacağız. Tavukların kümesine gireceğiz. Daha sonra o meşhur e, Bodrum'un artık e, patentini almış o kabak börekleri, çörekleri, işte ne de e, kabak çiçeği böreği.
Ne varsa Allah ne verdiyse göstereceğiz.
Ondan sonra ne var ne yok gözlemesi falan, güzel bir sofrayı bizlere hazırlayacak. Değil mi?
Ellerimle açacağım dermişim.
Ondan sonra şimdi Bostan'dayız. Gelmişken buradan toplamaya başlayalım.
Bence toplayalım.
Her şey organik Bodrum'da.
Biliyorsun ben İstanbul'da Bodrum'a gelmedim. Çok uzun zaman kalmadığım zaman İstanbul'da benim kendi evimin bahçesinde de bostan var. Çocuklarla her sabah taze taze toplarız. Taze taze toplarız, yaparız. Şimdi bunu Bodrum Yalıkavak'ta yapıyoruz. Hadi bismillah.
Başlayalım. Şurada kızarmış domateslerimiz var.
Hadi. Biraz aralara gireceğiz.
Ben tutuyorum.
Gel.
Evet.
Bak. Çok önemli. Tamam mı? Ay bak zaten olmuş.
Evet o.
Direkt elinize geliyor. Hiçbir şeye zarar vermeden.
Evet.
Bak.
Yeşilleri almayalım hiç.
Zaten bize yeter. Fazla da koparmayalım değil mi?
Evet.
Ona biberlere gidelim.
Biberlerden alalım. Bahçe biberleri.
Dur diğerlerine basmadan alalım.
Burada var, burada, burada hemen kameranın önünde bak.
Ha.
Dalında malında bak, görüyor musun?
Oraya geleyim dur şöyle.
Evet. Olduğun yerde alalım.
Bak bunun önemli olan şöyle bunu tık koparacaksın tamam mı dalından?
Dalında. Evet. Evet.
Zarar vermeyeceksin. Bunlar önemli şeyler.
Evet.
Dedik ya yeni gelmedik geri döndük diye.
Alalım biraz biber alalım ya. Çok boş kaldı.
Alacağız alacağız böyle olanlardan alayım. Bak burada tabii sağlıklı C vitamini, C vitamini yardım et.
Biber yenir. Kıtır kıtır biliyorsun. Ben de toplayayım birkaç tane. Evet, evet.
Isıralım mı?
Domatesi mi?
Vallahi bu...
Seda bir baksana, kıtır kıtır mı acaba nasıl?
Bak dur. Vallahi mis gibi kokuyor. Bak Ayhan ne yap biliyor musun şunu?
Doma...
Ben biraz hij hijyen delisiyim. Bunu yapamam.
Ben ben biberi yiyeyim, sen domatesi ye.
Hayır sen yiyeceksin bunu. Benim üstüm üstüm.
Yok yok, üstüme bakar.
Sen aç ağzını evlat.
Ben Kemal Sunal, o çok büyük, çok büyük.
Aç. Ana eli, ana eli şifalı aç.
Dur. Öyle mi? Ama çok büyük, dur.
Büyük değil bir şey olmaz. Benim üstüm batar. Nasıl? Nasıl? Canını çektirdim. <laughs>
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Bunu orada yiyecektik ya.
Çok güzel değil mi? Ama çok güzel değil mi? Afiyet olsun.
Ah, tam Recep İvedik gibi oldu maşallah.
Bir şey söyleyeceğim.
Harika.
Bir de biber iyi mi?
Harika. Ya biber de çok güzel, çıtır çıtır, mis gibi taze taze.
Elim ayağımla batırdınız arkadaşlar.
Organik. Bir şey olmaz, değer. Bu tazeliğe.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bir şey söyleyeceğim Sedacığım. On dönüm bostan ya, ya Osman evet.
Yan gel yat Osman. Osman, evet, olsun.
Seda diyecektim ama neyse öyle olsun.
Ben de zaten bir erkeklik var çünkü erkeklerle biliyorsun evde üç tane, gel üç tane erkekle zaman geçirdiğim için hayatım benim dişilik biraz, biraz gidiyor.
Sedacığım orada çok güzel domates gördüm. Bak bir domatesimiz eksildi ya. O baba. Evet. Arkadaşlar niye Seda Üren'le beraberiz biliyor musun? Onun gibi fit nasıl oluruz? Ne yememiz lazım o bize gösterecek. Ah görüyor musun domatesleri?
Geldim, geldim işte.
Hemen ayağının altında Seda.
Ah dur basmayayım şeylere. Bak şuna bak.
Evet evet.
Bak direkt ah Allah'ım.
Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun bu verdiğin nimetlerden.
Mis mis mis. Mis. Bu burası burası e, Bodrum'da bir e, köylü abimizin bahçesi. Hemen arkamızda duruyor. Elinde sepet. E, Ertuğrul Bey'in bahçesinden rica ettik girelim. Biraz toplayabilir miyiz dedim. Bahçe sizin dedi.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Sağ olsun. Teşekkür ederiz. Başka ne koparabiliriz Ertuğrul Bey?
Ee, burada kabaklar da var.
Kabak var mı?
Evet.
Kabak, kabak alalım.
Hemen yeşil mide dostu kabak.
Arkadaşlar gelin. Evet Ercan ee, arkada kaldı biraz.
Bak diyorsun nasıl sağlıklı besleniyorsun. Bir kere kabağı asla hayatlarından
Şöyle bir döner misin Sedacığım? Evet. Kabağı gösterir misin? Kabak nerede?
Bunların da her gün çiçekten topluyoruz.
Bal kabağı, nikelaj bunlar. Nerede bunlar?
hayatlarından eksik etmeyecekler.
Kabak. Baba, kabak nerede baba? Kabak.
Ay ay gel gel yakına gel gel.
Hani kabak.
Gel yakına gel.
Aa kabak. Yaprağı arala kabağı görsün.
Bak gerçekten. Gerçekten bal.
Kabak. Ertuğrul Bey bu ne kabak?
Bal kabağı.
Bal kabağı.
Evet, bal kabağı.
Bal kabağı baba.
Evet.
Koparalım mı?
Koparalım.
Baba Seda Hanım koparsın.
Ama kopar, koparılırsa o sana bir şey
Hadi Seda Hanım koparsın.
Seda Hanım koparsın.
söyleyeceğim.
Sepet bende.
Ha börek yapıyoruz zaten bundan.
Al Seda.
Böyle ha bundan
Tabii börek yapıyoruz.
Alalım alalım.
aa harika.
Her sabah koparıyoruz bundan biz.
Baba.
Bismillah.
Baba bize dön biraz baba.
Evet, evet.
Baba dön. Allah. Nur topu gibi. Arkadaşlar.
Yardım edeyim mi? Dur, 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 dur.
Yat yat.
Olmuş mu Seda Hanım? Olmuş mu?
Dur bakacağım bir saniye.
Evet.
Kabak böyle
Bu
Bir bak bakalım.
mi? Böyle mi test edilir?
ama e, şey bu.
Abicim kabak nasıl böyle şey?
İyi kabaktan nasıl anlarız?
Hayır, daha bu sarar ama bu taze yemek için bu.
Tamam şimdi püf noktası.
Buraya bak.
Şimdi bu bu kabağı kavunu biz dibine vururuz ya, bu da bal kabağı ya.
Evet.
Bunun nasıl olduğunu test ediyoruz. Rengine göre mi? Vurmak gerekiyor mu?
Bu, bu böyle değil, değil. Bu rengi bu, o daha o, taze yenmesi için bu iyi. Daha olgunlaşması, sararması lazım.
Evet kamerayı evet.
Yani bu olmuş.
Tabii.
Evet bostana basmak istemiyorum.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Biz bunda börek yapacağız Ayhancığım. Bu bizim için yeterliymiş.
Seda Hanım, şu domatesi koparır mısınız oradan?
Evet.
Al şunu şekerim.
Alalım.
Bak orada bir domates var.
Aa, oraya mı büyük kabak?
Ben, o, onun lezzeti çok iyidir.
Evet onun lezzeti iyiymiş. Ne o?
Evet, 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 evet.
Bu niye beyaz beyaz üstünde bir şeyler var?
Olsun, o var ya daha güzeldir o.
Bunlar ne?
O, o onu
Vitamin mi?
Alalım.
koruyor, koruyor.
Alalım, alalım, alalım.
Vitamin koruyucu.
Şeylerden
Aldık, bunu da aldık.
Devam edelim. Ya artık kümese doğru gidelim mi?
gidelim.
Hı?
Abi karnımız zil çalıyor.
Allah hadi hadi acıktık.
Güneşin altında mahvolduk.
Bir menemen falan filan.
Gidelim ya.
Evet.
Gidelim.
Ver abicim kabağımı, o kadar kopardım.
Ver kabağı.
Ver coşkuyu.
Ercan sen bizi takip et. Biz gidelim önden çünkü düşersin.
Hadi geliyoruz.
Önden gidelim. Sedacığım hatta
Gel tatlım, ben yol açıyorum.
şöyle gidelim.
Gel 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 gel. Evet evet evet. Şimdi buralar böyle olsun. Çünkü buralar engebeli bir arazi.
Bir saniye.
Kameramanla daha çok işimiz var. Düşmesini istemiyoruz.
Çizdirmeyin oramı bu buramı.
Evet.
Allah.
Çizildik mi?
Allah çizilmedik. Çok iyiyiz.
Çizilmedik değil mi? Güzel.
Harikayız.
Evet arkadaşlar. Geldik. Şimdi kümese doğru gidiyoruz. Kümese doğru gidiyoruz. Bir yerde Ercan'a yol vereceğiz. Arkadaşlar tamamen organik bir bahçe. Bak dalında limon var. Alalım mı Seda? Aldık. Aldık.
Dalında buldun, kaçırma.
Evet, evet, evet. Limonlar.
Dalında bulduğumuz limonları alalım.
Kaçırma, at içine.
Sulu limon bunlar. Sulu limon.
Evet.
Oh.
Sulu limon. Gel abla seç ayır abla. Sulu limon, sulu limon.
Oh.
Sulu limon. Limonları da aldık.
Tamam.
Ayhan Bey.
Hadi sulu limon ver.
Hadi
Bak diyor, portakal da var.
Gidelim.
yeter yeter.
Portakal.
Çiftçi milletin, köylü milletin efendisidir görüyorsunuz.
Fazla şey yapma.
Abi toplarken bir şarkı. Hayır kümese gidiyoruz daha bir dakika.
İşte bak portakal da dalından Ayhan Bey.
Kümese gidiyoruz efendim. Kümese buyurun. Evet. Evet evet Ercan hızlanalım biraz. Kümese gidiyoruz. Ercan önden çıkar mısın?
Koş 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 koş.
Dur Sedacığım. Ercan önden çıksın. Ercan çık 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 çık.
Bekliyor tavuklar seni. Hadi.
Çık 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 çık. Evet çık çık çık. Sağda gömü kümesin kapısı var. Evet. Sepet aldık. Tabağı aldık.
Hadi al sepetine getir.
Yukarıya doğru gidiyoruz. Evet şimdi kapı burada.
Hadi tavuklara.
Değil mi? Burada değil mi kapı?
Evet, dur ben kapıyı açayım dur.
Açsana kapıyı sana zahmet. Kaç efendim?
Üstünüze çıkmaz değil mi tavuklar abicim?
Yok bir şey yapmaz ya, tavuk bunlar ya.
Gelirler valla.
Ha, ne bileyim.
Prenses onlar. Gir gir gir. Bak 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 bak.
Bak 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 hepsi geliyor.
Bak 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 kim gelmiş? Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Ama kapıyı kapatalım çıkalım.
Bak onlara özel şarkı söylüyorum.
Vay vay vay. Evet.
Özel şarkı söylüyorum bak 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 bak.
Hadi. Senin şarkını alalım hadi bunları.
Tabii ya, dur şimdi dur. Heyecanlı.
Alalım senin şarkını. Güneş o tarafta, yer değiştirelim.
Dur.
Gezen tavuk bunu. Ercan yer değiş Seda'yla terste kaldı.
Organik. Vallahi şimdi nefes nefese kaldım.
Seda'yı aşağıya alalım. Aşağıya alalım Seda
Dur şarkıyı falan.
Gidelim gel.
nefesi ol evet.
Kafese gidelim.
Buraya mı?
Bu daha mı kötü? Evet geldik.
Evet.
Sedacığım yumurta var mı? Önce yumurtaları alalım sepetten.
Bakalım hadi.
Bu yatıyor.
Bismillah hadi bakalım.
Hadi inelim aşağı efendim.
Bunu rahatsız etmeyelim.
Hadi aşağı inelim.
Bunu rahatsız etmeyelim.
Şarkı söyleyerek inelim.
Vallahi bu sıcakta çok nefessiz
Evet şarkı söyleyerek inelim.
Oo buraya bayağı
kaldık. Şarkı falan yok.
Evet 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 evet.
yumurtlamışlar ha. Baksana.
Yumurtaları gösterelim efendim. Alalım kasayı. Olduğu gibi kasayı al.
Dur. Ver yumurtaları tadına.
Nasıl belli etmiş yumurtası olduğunu yumurtladı gördün mü?
Kasayı al. Olduğu gibi al o kasayı.
Ay.
Kasayı olduğu gibi. Evet. Koy sepetin üstüne Seda bir bir.
Oraya mı koyayım tat?
Onu bırak. O sepeti bırak.
Kaç tane yumurta yersin Ayhan?
O sepeti bırakalım.
Ha, bundan yenir mi üç tane ya?
Vallahi bir al al. Bakarız orada. Şimdi menemeni var.
Ha, Allah ne verdiyse.
Göz göz yumurtası var. Menemeni var. Göz göz yumurta. Gezen tavuk mu bunlar abi?
Gezen tavuk, gezen tavuk bunlar.
Ge tabii gezi tavuk işte bak hepsi birbirinden farklı yani.
Abi kendi değil mi? Taze.
Tavuklar.
Efendim bunlar bu sabahki yumurtalar değil mi?
Hepsi farklı.
Tabii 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 evet evet.
Hepsi bak farklı farklı o yüzden.
Yavaş.
Tavukları pişirmişim.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da markete göndermişem.
Şem.
Lay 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 lay. Ay nefes nefese bıraktığın zaman bunları yerken açılır nefesim.
Evet. Yeter bu kadar yumurta arkadaşlar. Gidelim, sepet doldu.
Açılır nefesim.
O diğer taraftan şey alalım biraz biraz da öbür taraftan alalım.
Kabağı alalım. Kabağı alalım Seda.
Aldım aldım.
Kabağı alalım.
Ayhan.
Gel. Gel.
Biraz da öbür taraftan alalım.
Gel.
Gel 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 gel. Şimdi ben kapıyı açıyorum. Tamam, yavaş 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 yavaş. Daha zor yok. Kapı kapı.
Ayhan, varmış.
Kapıyı aç. Yeter o kadar. Kapıyı açalım.
Yetermiş.
Kapıyı açalım Seda gel.
Gel. Gel çocuk tavuklar.
Gel Seda. Gel bakalım, gel gel gel. Seda önden hızlı gidelim biz, gel.
Hadi koş koş. Çok acıktık çok.
Gel gel. Gel böyle geçelim. Aradan geçelim şöyle. Şimdi deniz manzaralı bir masamız var. Deniz manzaralı gel. Ercan gel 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 gel. Gel gel gel. Deniz manzaralı bir masaya bunları koyduruyoruz. E, görelim masada. Evet evet. Denizi görüyor musun Ercan? Şu manzaraya bak. Bu manzarada bunlar yenmez mi be?
Aman.
Hadi Ercan önden gitsin.
Allah sağlık sıhhat versin de yedirsin.
Ercan önden geç kardeşim.
Bunları yiyince iyice bir sağlık sıhhat.
Evet Ercan bir geçsin geçsin. Ercan al arkadan, evet ufak adımlarla geliyoruz.
Hadi bak.
Evet efendim. Bostan'dan yavaş yavaş ilerliyoruz.
Kan, kan ter içinde kaldık. Nasıl bir sıcak.
Evet. Yani e, alın teri biliyorsun, çalışıyoruz.
Anlatamayız. Alın teri. Aynen öyle çalışıyoruz abi.
Bu sıcakta böyle tatil yapıyor falan demesinler.
Herkes denize giriyor.
Değil mi?
Bodrum hayat sana güzel falan. Yalan hikaye.
Yavaş yavaş, aceleye gerek yok.
Aslında yayına çalışıyoruz.
Evet.
Siz görün. Sağlıklı şeyler nasıl yeniyor?
Evet.
Nereden toplanıyor?
Evet.
Ah.
Evet şimdi e, rica etsek bu sepeti versek.
Hadi.
Bize olmuş halini bir getirsinler. Buyurun.
Hadi. Al abi.
Alayım onu ben.
Olmuş halini lütfen hızlı bir şekilde alalım.
Evet, evet, evet.
Bu arada
Bunları.
Kabağı alayım, kabağı alayım.
teyzelerimiz orada mı, börekçi teyzelerimiz?
Evet, buradalar, evet.
Nerede? Açıyorlar mı?
Ercan oradan gel.
Yanlarına gidebiliyor muyuz?
Biz buradan gelelim. Sen oradan gel. Beş dakikamız var, evet. Evet gel bakalım. Gel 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 gel. Teyzelerimizin yanına gidelim.
Bir açsak biz de açsak.
Evet.
Bakın yufkalar burada. Huhu.
Aradan geçiş var ya. Evet.
Ablacığım neredesin? Yerde tezgah, yerde.
Evet evet. Aç bakalım Seda, orada ne var? Tepsiyi aç bakalım.
Böreklere bak.
Böreklere bak. Al oradan bir dilim Seda.
Buradan götürür müyüz?
Al oradan bir dilim Seda.
Dur ellerim de kirli ama artık.
Olsun. Al bir dilim. Dön buraya.
Dur bekle.
Bir test et bakalım seyircilerimize. Oh. Bu kabak böreği.
Ay çok soruyor ama yemek zorundayım.
Kabak. Nasıl? Bir yorum alalım.
Bu, bu tepsiyi alır giderim yerim yani.
Ama öbür ucundan da bana versene.
Al, al kurban olsun.
Hmm.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tepsinin hepsini yer misin?
Arkadaşlar yağ gibi akıyor be.
Yerim.
Teyze.
Ellerine sağlık.
Kabak böreği mi efendim? Kabak mı?
Afiyet, afiyet olsun. Evet, kabak böreği kabak.
Değil mi? UNESCO'nun tescilli şeyi değil mi?
Şuradan bize şey de versene abla. Dur. Şunu şöyle koyayım.
Efendim bu ayranla mı gider çayla mı?
Neyle yersen ondan gider.
Ver ver, elimizle kıracağız.
Neyle yersen onunla gider diyor.
Ver ver.
Neyle yersen onunla.
Evet. Bir tane bir tane elimizden şunu bir tadına bakalım.
Aynen. Çayla yiyelim.
Gel. Çok çalıştık biliyor musun?
Soframız hazır mı? Hızlı bir şekilde.
Acıktık ya onlar hazır.
Ha pişiyor.
Al pişi kardeşim al.
Evet Sedacığım şimdi biraz da...
Büyük senin, küçük senin, büyük senin. Al al kurban oldum al.
Ha. Hı. Gel. Şimdi geçelim oraya doğru bir manzarayı gösterelim. Nerede olduğumuzu.
Geçemiyorum sen geç. Şu anda mutluluktan ölüyorum.
Öyle mi? Gelmiyor ya.
Eline sağlık.
Ben sana iki tane sandalye ayırdım. Hangisini istiyorsan oturabilirsin.
Aa. Tamam.
Misafir ol gel bana diyor.
<laughs> Misafir ol gel bana, börekler açarım sana.
Ha. Şuradan geçebilirsin.
Ağzım da dolu yalnız bu arada.
Şuradan geç. Evet. Yavaş yavaş yavaş. Ercan evet.
Ercan'a pay bırakalım. Evet. Evet. Buraya doğru geliyor. Evet geldi. Evet. Araya girer misin? Evet.
Ay çay da hazır.
Evet. Şimdi şarkıdan önce Seda.
Heh.
Sağlıklı kahvaltılarımız geldi.
Hadi bakalım.
Evet.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Sağlıklı yemek dediğin şey pahalı ürünler demek değildir. İnsanlar zannediyor ki spor yapanların daha sağlıklı ürünler yiyenlerin daha fazla mutfak e, parası harcadığını düşünüyor.
Evet.
Tam tersi aslında.
Evet.
Tam tersi aslında.
Evet. Ben de yanına geldim.
El yapımı, kendi ürettiğiniz şeyleri yapmak çok daha sağlıklı.
Yanına geldim. Evet. Şu karşıya bakalım.
Çünkü ne yediğinizi ne içtiğinizi biliyorsunuz. Bağırsak floranızda yenir abi.
Mesela bunlar şimdi yazın. Siz spor yapan birisiniz.
Kaçmaz.
Yenir mi?
Ben o kadar spor niye yapıyorum Ayhancığım?
Bu yenir mi yani şimdi?
Tabii ki yenir.
Yağlı, otlu, otlu.
Şu bak bir şey söyleyeceğim. Her gün yemeyeceksin. Sabah öğle akşam yiyemezsin zaten. Ama gördün mü kaçırmayacaksın.
Öyle mi? Yani gün içinde alınan kaloriler verilir sonuçta.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Akşama çok var.
Tabii ben bunu mesela sabah yediysem akşam ekmek tüketmem. Ya da yağlı bir şey tüketmem.
Bu aralıklı aralıklı oruç tutanlar var mesela. Çayımızı dolduralım.
Hiç bilmiyorum.
Buyurun.
Hiç anladığım bir şey yok. Spor yapıyorum. Her canımın istediğinde yiyorum.
Evet. Evet.
Oh, teşekkür ediyorum Ayhancığım. Sağ ol.
Şöyle demli bir çay.
Evet. Çok mersi.
Evet. Yakında hiç kilo verdin mi böyle? Ne kaç kilo verdin mesela?
Vallahi ben spor yapmayınca kilo veriyorum. Kastan kaybediyorum. kırk sekize inince ağlıyorum. O yüzden benim stabilim kırk dokuz elli. Her şeyi de yiyorum. Sporumu da yapıyorum. Sağlıklı besleniyorum. Her şeyden yiyorum. Az az yiyorum. İşte organik yemeğe böyle dikkat ediyorum. Bizim dedim ya İstanbul'da bahçemizde de kendimizin bostanı var. Çocuklarla taze taze günlük topluyoruz. on tane değil beş tane ama mis.
Ya şimdi bir diyetisyenler onu ye diyor, bir dilim peynir ye diyor, bilmem ne diyor. Sen dedin ki her şeyi ye. Biz her şeyi yersek yandık ya.
Yersin de hepsini yemeyeceksin dostum. Her şeyden azar azar yedin tamam.
Ha azar azar. Ha.
Ne yapıyorsun?
Önce gözümüzü doyuracağız.
Yoksa ne cebin dayanır buna, ne miden dayanır, ne kilon dayanır.
Değil mi? Önce gözümüzü. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar.
Tabii.
Bodrum'a geldik. İki kişiyiz veya dört kişiyiz. Dört kişiysek iki, iki kişiysek bir kişilik kahvaltı söyleyeceğiz, değil mi?
Aynen öyle, yeter, yeter.
Mantıklısı bu. Bütçeyi de kollayacağız.
Şimdi ama böyle deyince de <laughs> millet kaçar, he, almaz kimseyi.
Abi şimdi bak full kahvaltı yapıyorsun ya, ekstralara bin lira oluyor.
İçeri müşteriyi almaz. Hı hı. Tabii, tabii.
Geçiyor da. E ne yapacağız?
Bir de kal- ben israfa son derece aykırıyım. Yani e, kalmayacak.
Hepsinden bir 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 diyeceğiz.
Kal mesela şunu bir şey söyleyeyim, biz bitiremeyiz abi. Bize bu çok fazla mesela.
Evet öyle. Gerçekten öyle.
Çok fazla gerçekten. Bak iki çeşit peyniri var, iki dilim var. Hayır, yarım yarım yiyeceğiz. Anladın mı? Şu reçelin yarısı bize birer tane yeter.
UNESCO'da bu kabak böreği ve kabak e, çiçeği dolması Bodrum'un e, yöresel yemeği
Seda Hanım, bu da bahçenin
Evet.
seçilmiş.
domateslerinden menemenimiz.
Of, of, of.
Biliyor musunuz?
Ben gözüm döndü şu anda biliyorsun ki.
UNESCO lezzetler şeyinde, evet.
Buyurun. Afiyet olsun.
Evet.
Hemen şunu bir servis ediyorum.
Şimdi bir bazlama ekmeği alabilir miyiz? Buraya ait yöresel bir ekmek. Dur banalım ona ya.
Nerede senin dur tabağın? Gel dur dur.
Bazlama. Bazlama ekmeği.
Tabak çek şunu.
Bazlama ekmeği. Bir dakika şu menemene bir bandıralım.
Al.
Evet.
Evet. Şimdi şu bahçeden topladığımız domates, biber ve yumurtalarla olmuş menemeni deneyeceğiz.
Dur bir saniye koyuyorum. Gel Ayhan, çek şunları.
Tamam, yeterli. Evet. Efendim, bazlama ekmeğini alabilir miyiz? Şuraya bir banabilir miyiz?
Soğanlı bu.
Evet, kopardığımız domatesler, biberler.
Hadi soğanlı. Ellerde leş gibi.
Ekmek abi, ilk gelmesi gereken ekmek.
Al bununla ye, bununla.
Evet, bunu da yiyelim, evet.
Bazlamayla ye.
Hemen toparlıyoruz, evet.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bir test edelim.
Şöyle bakalım Seda, bakalım mı?
Ben böyle aldım.
Şöyle.
Ben bak Türk iş, Türk iş.
Nasıl? Evet. İyi mi? Olmuş mu?
Perfect, harika. Allah bunları bizi gördüklerimizden esirgemesin.
Oo.
Çok nasıl bir şey.
Amin. Vallahi e, seyircilerimizin affına sığınıyorum. Devamını hafta içi izleyeceğiz ama sizlere evet.
Hmm.
Allah bir şey daha geldi. Bunları da görmenizi istiyorum. Göz göz yumurtayı şöyle bir gösterir misin kameralara?
Aa, bunlar da topladığımız yumurtalar.
E, al şu şeyi. Al bak bak bak. Seda buna bir banalım ya.
Aman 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 aman.
Ban.
Hemen banıyorum hemen.
Ban. Al şu ekmeği al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al ekmeği al.
Ver buranın özel ekmeği.
Evet. Arkadaşlar bunu göstermem lazım. Şöyle bir Şaban gibi banalım abi. Böyle olmaz mı?
Bandır kardeşim, bandır.
Büyük ekmekle.
Bandır, arkandan laf eder bu, biliyor musun?
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Sonra ağlar ağlar.
Ee, bununla birlikte veda ediyorum. Çünkü devamı var. Daha sonra izleyeceksiniz. İzninizle, affınıza sığınarak ben test ediyorum. Çünkü canlı canlı yaşatmamız lazım, değil mi?
Kesinlikle.
Öyle çok güzel diyemem yemeden. Çayımı da içiyorum. Sizlere veda ediyoruz.
İzleyenlerimize de sevgiler, selamlar.
Ezgi kusura bakmıyorsun değil mi Ezgi?
Afiyet olsun. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Ayhan ve tabii ki teşekkür ediyoruz yeniden Seda Üren'e de bizlerle olduğu için.